Travmaları beyin neden tekrar yaşatır?
Bir olay olur, yıllar geçer ama bir ses, bir koku, bir an seni o güne geri götürür. Beyin neden geçmişte kalır? Travmayı neden bırakmaz? Amigdala, duygu merkezi. Travmatik olaylar yaşandığında amigdala aşırı aktif hale gelir. Bu da olayı korku, panik ve hayatta kalma refleksiyle etiketler. Hipokampus, zaman algısı. Normalde olayları geçmişte kaldı olarak kodlar ama travmada bu mekanizma bozulur. Beyin olayı şu anda oluyor gibi yeniden yaşatır. PTSD, travma sonrası stres bozukluğu. Bu yeniden yaşama hali beynin seni korumaya çalışmasının yan etkisidir. Sürekli tetikte kalarak aynı acıyı tekrar üretir. Biyolojik neden. Beyin acıyı unutmaz çünkü gelecekte aynı tehdide hazırlanmak ister. Psikolojik sonuç. Travma çözülmemiş bir alarm gibidir. Beyin onu kapatamadığı sürece yeniden çalar.